Yanımızda Pozantı Belediye Başkanı Mustafa Çay, efsane başkan. Başkanım seni seviyoruz.
Estağfurullah. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani Pozantı Adana'ya uzak olmasına rağmen kalkıp her fuara da geliyorsunuz.
Şimdi tabii Pozantı uzak değil. Pozantı yayla nüfusuna baktığın zaman Adana'nın bütün sanayicilerinin evinin olduğu bir bölge. Özellikle Tekir Yaylası'yla. Dolayısıyla biz e, geçmişte de Adana'da esnafların başında müdürlük yapan, Seyhan Belediyesi'nde zabıta müdürlüğü yapan bir bireyim. Dolayısıyla esnafların olduğu, e, yatırımcının olduğu her yerde olmak en doğal hakkım. Pozantı Belediye Başkanlığı'nın dışında biliyorsunuz ki bu dönem aynı zamanda Adana Büyükşehir Belediyesi'nde doğal bir meclis üyesiyim. Dolayısıyla Adana'daki bütün yatırımların, bütün fuarların, bütün organizasyon içinde olmanın erdemlilik olduğunu, doğru olduğunu, yatırımcıya destek olması gereken bir anlayış ve yaklaşım olduğunu düşünerek evet mümkün olabildiğince her e, açılışa, her fuara katılmaya gayret ediyorum.
Evet. Başkanım Pozantı'yı bize anlatır mısın? Yani Pozantı gelişiyor mu? Yayla yapmak için Pozantı'ya mı gitmek lazım?
Ya tabii ki Pozantı e, benim anlatmamla değil, yani sizlerin gözlemlemesiyle değişimi görmeniz gereken bir yapı. E, on yıldır ben belediye başkanıyım. Tekrar üçüncü dönem genel başkanım tarafından takdirle aday gösterildiğime göre Pozantı'daki değişimin yerinde olduğu, e, doğru olduğu, e, hamlelerimizin ve yatırımlarımızın ciddi anlamda güzel olduğu ortadaki tekrar takdir edildik. Evet, Pozantı her geçen gün gelişiyor. Pozantı geçmişte sadece yol ekonomisine bağlı bir yaşam sürerken artık sosyal, kültürel ve turizm alanında da kendini kabuğunu kırmış, gelişmiş ve gelişmeye devam eden bir anlayışın e, eseri olarak ortada duruyor. E, biz herkesi Pozantı'ya bekliyoruz. Pozantı gerçekten yaylasıyla, gerçekten lezzetli yemekleriyle ve gelişen turizm değerleriyle de özellikle doğa turizmi için, doğa fotoğrafçıları için, trekkingler için, dış mekan çekimleri için ve diziler için bir plato olma özelliğini koruyor ve geliştirerek de devam ediyor. Biz herkesi Pozantı'ya bekliyoruz.
Başkanım, şimdi ben tiyatrocuyum, televizyoncuyum ama o kadar seri konuşuyorsunuz ki böyle hayran kaldım size.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki benim de.
Biz pikniğe de geliyoruz, o Akköprü'nün oraya geliyoruz. Oralar çok güzel restorasyon alanı yapılmış.
Evet, mesire alanı yaptık. Evet, mesire alanı yaptık.
Evet.
Evet. Şimdi Belemedik'te çok ciddi bir turizm çalışma, çalışması yapıyoruz. Oraya devlet demirelen kiraladığımız yerlere restoran, kafeterya tarzı yerler yaptık. Sosyal donatılar yaptık. İnsan rahat edebileceği köprüler yaptık, kanallar yaptık. Oralarda sular akıyor, yeşil alanlar yapıyoruz. Ve gelecek dönemde e, iki bin on dokuzda inşallah karavan turizmi için, insanların yaşam turizmi için ve Mangal Parkı ile beraber çok özel, çok e, güzel bir doğa harikası bir yer yaratıyoruz. E, bundan sonra artık e, insanlar Belemedik'le e, Adana'yı özdeşleştirecekler. Bu kadar net söylüyorum.
Başkanım teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Şiir gibi konuştum başkanım.
Estağfurullah. Sağ olun. İyi yayınlar. Sağ olun.
Güzel oldu.